Merhaba sevgili Kartallı çocuklar. Soğanlık Yeni Mahalle Kreş'ten Ayşe Öğretmen ben. Bugün sizlerle birlikte bir matematik etkinliği yapacağız. Etkinliğimize geçmeden önce sizlere bir bilmece sormak istiyorum. Hazır mısınız? Evet. Bahçede kırda dolaşır, evini sırtında taşır. Çocuklar, bir sonraki eğitim videomuza kadar bu bilmecemizi düşünmenizi istiyorum. Şimdi etkinliğimize geçebiliriz. Etkinliğimize geçmeden önce hep birlikte birden ona kadar olan rakamları hatırlayalım. Sizler de bana eşlik eder misiniz? Peki. bir, iki, üç, evet, dört ve beş. Aferin size. altı, yedi, sekiz, süper. dokuz ve on. Harikasınız. Bizler bu rakamın içinden altı olan rakamı yapacağız. Ben bu etkinlikte altı rakamını yaparken sarı renkte bir oyun hamuru kullandım. Sizler istediğiniz renkte bir oyun hamuru kullanabilirsiniz. Hamurumuzu öncelikle uzunca bir rulo haline getirelim. Evet. Sonra altı rakamının gördüğünüz gibi yuvarlak kısmı aşağı tarafta. Biz de hamurumuzun yuvarlak kısmını aşağı tarafta yapıyoruz. Evet, altı rakamımızı oluşturduk. Çok güzel bir altı rakamı yaptık. Harikasınız çocuklar. Bugünkü etkinliğimiz bu kadardı. Bir sonraki eğitim videomuzda görüşmek üzere. Ne diyoruz? Sevgiyle kalın, evde kalın. Hoşça kalın çocuklar.